Şimdi gelelim Cumhuriyet İttifakı dediğimiz Ata İttifakı ne süreçte nasıl oldu? Sinan Oğan adaylığı nasıl bakıyoruz ediyoruz. Buraya girmeden önce bir reklam falan veriyoruz mu araya? Birazdan falan filan diye. <laughs> Şimdi ne durumumuz var? Dediğim gibi baştan itibaren söylüyoruz. on beş yirmi gün öncesinde hatırlıyorsunuz bir tane bir videomuz vardı. Yani bu ittifak niye açıklanmıyor, edilmiyor? Türk milletinin önünde bu tartışmalar niye yapılmıyor, edilmiyor diye net bir şekilde sıkışmış ve sinirli bir açıklamayı yapmıştık. Yani ya kardeşim memleket darmadağın olmuş, iki ay kalmış, üç ay kalmış seçimlere. Halen biz Muharrem İnce'si, işte Ümit Özdağ'sı, Rıfat Serdaroğlu'su, Adalet Partisi, işte Sosyalist Cumhuriyet Partisi, hatta ben o zamanlar daha geniş tuttuğum Demokratik Sol Partisi, Bağımsız Türkiye Partisi Hüseyin Baş, bir ittifak, bu ittifakla birlikte gelişecek, bu iradeyle birlikte çeşitli sendika, çeşitli meslek örgütlerinin içine katacağımız ama ana çatı olarak Türk milletine sunmamız gereken Cumhuriyet diyorsak, Cumhuriyetçi bir irade diyorsak, Türkiye'nin bağımsız, namuslu, siyaset üstü ve siyaset dışı diye tanımladığımız yazar, çizer, toplum önderlerini, mesela dedik Cem Gürdenizler, Adil Serdar Saçanlar, Mustafa Ünseller, Aslan Bulutlar, Mine Kırıkkanatlar, Ümit Kocasakallar, Yılmaz Özdiller, Nasuh Mahrukiler gibi bunun yirmi otuz tane ismi, daha listemiz uzundur. Bu isimleri, bu listeleri falan da verdik zamanında, bu tartışmaları, bu görüşmeleri çok yoğun yaptık. Zafer Partisi ile özellikle. Ve bu iradeyi gösteren kim varsa buralara alan açmayı ve buraların yanında durmayı Cumhuriyet görevi olarak kendimize hedef koymuştuk, ettik ve böyle yürüdük ettik. Ve bu zamana kadar da bütün heyecanımız, bütün işimiz, gücümüz buydu. Son süreçlerde Muharrem İnce ile olan kopuş, Muharrem İnce ile birlikte açıklanamayan, edilemeyen ki o zamana kadar kurulması, açıklanması altı ay önce net bir fotoğrafı vermiş olsalardı, bugün en büyük başat aktör burası olacaktı. Cumhuriyet bileşeni olacaktı. Herkesin darmadağın, herkesin Brezilya dizisine girmiş olduğu, kimin kimle yatıp kimin kimle kalktığı belli olmayan bir durumda Türk milleti sağlam, namuslu, düzgün duran kadroya ve o kadronun işaret ettiği bir modele kesinlikle yoğunlaşacaktı. Önümüzde böyle bir önemli bir önemli bir refleks vardı. Bu refleksi örgütleyemedik. Bu refleksin teşkilatını yaratamadık. Mansur Yavaş'ın tekrar adaylığının ifade edilmesi, Muharrem İnce'nin buna olan tepkisi falan, orada çatlamalar, uzaklaşmalar, birden bir hızlı bir aksiyon. altı aydır, sekiz aydır duran, bir araya gelemeyen iradede tık iki günde böyle bir film fırtınalar, ne oluyor, ne bitiyor falan anlayamadan bir birbirinin üzerinde çok sert açıklamalar yapılan, edilen bir yere girdik. Tamam, onlar da oldu geçti, iyi. Ondan sonrasında ne dedik? Allah dedik, yolunu açık etsin. Burayla birbiriyle çatışmaya gerek yok. Muharrem İnce ile Ümit Özdağ ekiplerinin baktım sosyal medyada o gençler düne kadar bir araya o bir arada duran gençler A K P'ye ya da H D P'ye yapılacak dilin de ötesinde bir sert dile giriyorlar. Buralara dedim gerek yok kardeşim. Gerek yok. Herkes dedim kendi yatağında aksın. Bu çayların derdi ortak bir deniz yaratmaksa ortak denizde buluşulur. Birbirinizin yüzüne bakamayacak hal ya da cümlelerden kaçınılsın edilsin dedim. Bunu da söyledik. Bunu da kayda geçirdik. Doğru.
Bundan sonrasında şöyle bir gelişme oldu. Elde kalan işte Zafer Partisi, Adalet Partisi, başat aktörler, Doğru Parti, Rıfat Serdaroğlu, Vecdet Öz, Ümit Özdağ ve buraya eklemlenen sonradan gelen çeşitli küçük isimleri, yani büyük isimleri ama küçük kadroları olduğunu düşündüğümüz, ettiğimiz, çok böyle kitlesel olmayan ama eminim namuslu iradelerle ve hakikaten en güzelini biz yaparız, biz olmalıyız diye kurulmuş kadroların partileri bir araya gelerek bir ittifak açıklaması yapacaklarını ifade ettiler. Biz de dedik ki güzel, tamam, buralar bir açıklansın. Ne kadar geç kalınmış, ne kadar şey yapılmış, bütün eleştirilerimiz baki. Ama bunlar açıklansın, edilsin. Sonra hatta benle birlikte Ümit Özdağ ile yaptığımız programda hatırlarsınız. Ümit Özdağ dedi ki cumartesi günü dedi bu ittifak, ben şey sordum. Ümit Özdağ dedim, Mansur Yavaş dedi. Arkasından dedim Muharrem İnce. Şimdi dedim Ümit Özdağ artık bu yeleği kendi giyip bu savaşı veren Ümit Özdağ başkanlık açıklamasını yapacak mı? Milletin beklentisi, tabanın beklentisi, bu ittifakın beklentisi bu yönde olduğunu dedim. Düşünüyorum. Buna dair de dedim bütün görüşmelerimiz Ümit Özdağ isminin öne çıkması, etmesi diye. Madem bu savaş veriliyor ediyor, başkomutanlığı artık alırsın edersin. Tamam, biz şu şu kaygılarla Mansur dedik. Arkasından şu ittifak kaygısı ya da şu ittifakın en iyi temsilcisi olduğunu düşünüyoruz. Muharrem İnce dedik, o da olmadı. Artık tekrar başka dışarıdan bir aday bilmem bir modele girmektense, çünkü zaman kalmadı. Çünkü işte çok hızlı bir akış oldu. Ya da bunun olması yerine bu ittifak açıklanır. Ümit Özdağ'ın kendi ifadesi cumartesi günü dedi. İttifakı açıklayacağız. üç gün sonra, beş gün sonra da ortak adayı açıklayacağız. Şimdi bu da şöyle bir alandı. İttifak işte Doğru Parti, Adalet Partisi, Zafer Partisi bir araya gelip çeşitli diğer partilerde bir araya gelirdi. Bir program, o programa dayanık, dayanak olarak programın dayanak olduğu siyasi partiler açıklamayı yapar. Arkasından çeşitli sivil toplum örgütlerine, çeşitli siyasi partilere ve çeşitli bağımsız dışarıdan siyaset üstü isimlere açık çağrı yapılır. Gelin Cumhuriyet İttifakı, Mustafa Kemal programı, burada hep beraber buraya katkı sağlayalım. Ya memleket zaten geldi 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 iki ay mesela. Son iki üç gün artık anam hemen yapalım, hemen olsun falan iradesi yerine sağlıklı bir şekilde. Çünkü hep ne dedik biz? Türk milletinin önünde bütün opsiyonları ya da bütün tartışmaları yapalım. O kızdığımız programda da dedik ki ne derdiniz var kardeşim? Canlı yayına çıkın. Ümit Özdağ, Rıfat Serdaroğlu, Muharrem İnce, Vecdet Öz bir konuşalım. Millete bir söyleyin. Hangi alanda uzlaşılamadı? Ne oldu da şimdiye kadar bir araya gelinemedi, edilemedi diye. Altılı Masa'nın çeşitli dedikoduları bilmem neleri falan bize neyi gösterdi? Kayıtlı, çekimli, milletin önünde yapılmayan tartışmalar milletin kafasına sonra dedikodular şeklinde o bunu dedi, şu şunu yaptı, bu bunu yaptı operasyonlarıyla milleti güvenini, inancını daha da dağıtan bir iklime götürüyor. Buna engel olmak için canlı yayında bu başkanlar bir araya gelip bu iradeleri açıklasınlar etsinler dedik. Sonraki süreçte de olası aday ya da olası formül bunun üzerinden gelişmeliydi. Yani bir İttifak açıklaması, arkasından geniş alana, tüm Türk kamuoyuna, Türk önderlerine çağrı. Biz çağrı yaparız. Önemli değil. Gelir gelmez artık onların bileceği iş dedik. Oraya da kamuoyu baskısını yaparız. İşte Birgül Ayman Güler sen niye gelmiyorsun? Nihat Genç sen niye gelmiyorsun? Adil Serdar Saçan sen niye gelmedin? Cem Gürdeniz sen niye gelmiyorsun? Mine Kırıkkanat sen niye gelmiyorsun? Burada eksik ne? Bak, herkesi bir yükümlülüğün altına sokacak ve milletin isteyeceği kadroyu, milletin güvendiği kadroyu göreve davet etme iradesini oluşturur. Bu bir parti üzerinden ya da partiye angaje edilerek yapılacak iş değildir. Ortak iradenin bir araya gelerek ortak çağrıyı yapmasıyla anlamlı olur. Bu opsiyonlar elimizdeyken, bu bunu yapabilme kabiliyeti ve imkanı varken birden bir şey oldu. Ümit Özdağ kendi yapmış olduğu açıklamada cumartesi ittifak üç gün beş gün sonra aday açıklamasını yapacağız ittifak bileşenleriyle dediği işi iş şuraya geldi. Biz burada program yapıyorduk. Sinan Oğan'dan bir tweet. Ne? Adaylık tweet. Yani ben işte şeyin Ata İttifakı'nın adayı olarak işte buradayım, çıkıyorum, ediyorum manasına gelecek bir tweet. Arkasından Ümit Özdağ dedi ki cumartesi günü şu saatte Sinan Oğan'ı adayımız olarak açıklama. Artık neyi gördük? Biz bir baktık, ha karar verilmiş. Sinan Oğan aday yapılmış. Sinan Oğan kendi iradesiyle bir, bu da nasıl bir yöntem onu bilmiyorum. Mesela ortak aday kendini aday olarak ben buranın ortak adayım diye açıkladı. Yöntemlere bak. Şimdi prensip olarak temelden karşı geldiğim ve bugün bu açıklamayı yapmak zorunda bırakan beni psikoloji şudur. İlke ve prensiplerde birleşemediğimiz ya da ortak hareket edemediğimiz bir yapı, bir siyasi partiyle, bir bileşenle biz ya da ben, ben de biz de konuşmalarımız ve ortak söylemlerimiz üzerine söylüyorum. Herhangi bir yolda devam edebilme kabiliyeti kalmaz. Ama şunu söyleriz, dediğim gibi ayrılırken ya da yatağımızı ayrı serdiğimizi söylerken savaşma ve saldırma dili, ya şu iş nasıl yap, bu iş mi oldu, bitti, tamam. Süreçte öyle bir yerde ki kimsenin iradesine, kimsenin gönlündeki aslana herhangi bir şeyde dokunmaksızın etmeksizin ana hedef olarak saray iktidarı ve altılı masayı cephe alan eleştiri ve dağıtma dilimiz devam edecektir. Geri kalan noktalarda Sinan Oğan'a ya da Muharrem İnce'ye verecek ya da orayı destekleyecek kitleye de hiçbir şey söylemeksizin şunu söyleyeceğim. Taktik ve yöntemde, ilke ve prensipte yirmi dört saat içerisinde bir isim geliyor, gelmiş. Bu isim akşam mesela WhatsApp grubunda konuşulmuş, itiraz eden bilmem ne yapan falan. Öbür gün bir tek adam modeline karşı Cumhuriyet İttifakı kadro, program, ortak akıl dediğimiz iş bırakılıp Cumhuriyeti temsil edecek bir kişinin aynı merkezden, yani salt M H P, ülkücülük ya da milliyetçilik merkezinden birinin seçilmiş olması ve bu seçimin de hangi iradenin ya da hangi bir tane adamın diyelim Ümit Özdağ'ın, eğer Ümit Özdağ böyle bir tercihi kendi yapıp seçtiyse ve bu Bunun içerisinde en doğrunun bu olduğunu düşünüyorsa ben de şunu söylüyorum. O zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın ya da Muharrem İnce'nin bireysel olarak vermiş olduğu kararlar ve arkasından giden politikayla buranın ne farkı var? Cumhuriyet İttifakı dediğimiz, kolektif akıl dediğimiz teşkilat ve teşkilatların dışındaki ittifak alanlarıyla beraber oluşturulmayan bir irade ve bir ikna çalışması olmaksızın bir dayatma ya da ben yaptım, ben açıkladım oldu. Sinan Oğan ben açıkladım, arkasından Ümit Özdağ ben açıkladım oldu. Hayırlı olsun, herkes de burada olsun. Bunun dışında da kimse yok tavrına biz arkasından eklemlenecek bir kadro değiliz. Biz, biz burada olmadığımız, bize sorulmadığı için demiyoruz. Bakın, önemli bir şey söylüyorum. Cumhuriyet İttifakı yapılabilecek bağımsız aydınlarımızın, sendikasının, meslek örgütünün ve siyasi partilerin önü kapatılmıştır. Burada Cumhuriyet bileşeninin önü kapatılmıştır bu hamleyle. yirmi dört saatte gelişen işte ne oldu ne olmadı anlayamadım. Nasıl oldu? Nasıl girdi? Birden böyle tepeden mi indi, yandan mı geldi, alttan anlayamadım. Ve bunları da söylemezsem kendi namus, kendi duruşumdan şüpheye girecek bir hayatı yaşayamayacağım için bunları açık şekilde milletin önünde söylemek, kayda geçirmek istediğim için konuşuyorum. Yoksa ben kenarından köşesinden ya oldu işte Sinan Oğan da tamam güzel aday, buna dair daha bundan daha iyisi güzeli kim kardeşim, burada da bir şey oldu falan. Şimdi geleceğiz o yapının içerisinde Rıfat Serdaroğlu'nun açıklamasına ya da Vecdet Öz'ün pozisyonuna da oralara da yapacağım eleştiriyi. Deyip kenardan köşeden oluşan ben şunu görüyorum net. Belki de Ümit Özdağ'ın adaylığından daha büyük, güçlü, daha geniş, daha daha böyle sağlam, daha geniş kitleye yayılan bir formül olduğunu da görüyorum. Olabilir. Bu da olabilir. Daha güçlü. Mesela yüzde diyelim ki yedi alıyordu. Sinan Oğan'la birlikte on alacaktır. on beş alacaktır. Ama ben asla ilke ve prensipte şüpheye düştüğüm o kadar söylüyoruz bugün. Seçim sonrasında daha geniş, daha ayrıntılı tartışırız. Çünkü yaralamak ya da zedelemek istemiyorum. Çünkü burada da orada da namuslu güzel birçok insanın olduğunu ve hatta tabanının on on iki tane şehir gezdik. Ben tabandaki çocukların, o kadının, erkeğinin, öğrencilerin, gençlerin özellikle altın altın kalplerini gördüm. Büyük bir umutla, büyük bir şeyle sarılmış etmiş durumdalar. Ve aynı şevk ve iradeyle de devam etsinler. Burada sorunumuz yok. Oranın kırılacağı, küseceği bir cümleden de bir cümle bile etmek istemiyorum. Ama içimizdeki pozisyonu bizi de tanıyan tanır. Bizi de iyi bilir. Zafer Partisi de, Zafer Partisi'nin tabanı da, yönetimi de, kadrosu da, genel başkanı da bizi çok iyi bilir. Bizim irademizi, kim ne yaptı, ne yapmadı, buna dair elinden geleni Serdar Rıfatoğlu da, Vecdet Özü de, hepsi az çok bizleri iyi tanır. Samimiyetimizi teraziye koyabilecek Kimsenin olduğunu düşünmüyorum bu konuda. Yani bizi koyup da tartmaya, bunlar da samimi miydi değil miydi falan diyecek açık alanda, açık canlı yayında davetimiz açıktır herkese. Vecdet Öz'e de, Rıfat Serdaroğlu'na da, Ümit Özdağ'a da. Bizim tavrımıza dair herhangi bir şekilde ya bunlar da şuradan oldu, buradan oldu gibi bir cümle duyarsak edersek net açık bir şekilde şunu söylüyorum. Bunu söyleyecek hangi irade, hangi merkez ya da makam varsa açık alanda burada benimle birlikte konuşmaya, tartışmaya davet ediyorum. Bu alanda hiç kimsenin sıkıntısı yok. Abdestimizden şüphemiz yok, namusumuzdan, kalbimizden şüphemiz yok Allah'ın izniyle. Biz hesapların, kitapların adamı değil. Eğer öyle olsa zaten dediğim gibi kenarından, köşesinden geçerdik bu mevzunun. Şöyledir, böyledir derdik. Oradan oluşacak, gelişecek birçok alandan faydalanacak, edecek yerler yapardık. Başka bir şey yapıyorum bak. Diyorum ki biz bu denklemin içinde, bu denklemler kurulurken denklemin içinde kendimizi de görmedik. Cumhuriyet iradesini de görmedik. Cumhuriyet bileşenlerinin bir şansı vardı. Büyük bir şans. Bu şans engellendiğini düşünerek, bu şans yeterince ya da sağlıklı kullanılmadığını düşünerek, şimdiye kadar bu kadar sabırlı beklenilen edilen yerlerde bir gün yirmi dört saat ve kırk sekiz saatin çok hayati olduğuna mı karar verildi de bu kadar hızlı kamuoyunun önüne bu konuşma, bu isimler, tartışmalar getirilmeksizin ve taban ne diyor, kenar köşe ne diyor, bileşen ittifakı ne diyor demeksizin bir irade konuldu ve bu iradeye uyum sağlamamız ya da bu iradeye tamam dememiz bekleniyor. Biz Cumhuriyet'in çocukları, Mustafa Kemal'in kültüründen gelen çocuklar olarak, insanlar olarak, kadınlar, erkekler olarak biz böyle bir tercihte mesela Nihat Genç'i koysaydı aday. Aynılarını söylemezsem, aynı değerlendirmeyi yapmazsam namussuzum, önceki kayıtlarımızda vardır. Ben hep dedim. Bir siyasi partiye ya da bir genel başkanın ağzına Türk milletini ve iradesini teslim etmeyiz. Kadro program, kadro program, yırtındım, yırtındım. Cem Gürdeniz'i aday yapsaydı da aynı değerlendirmeyi yapardım. Ne oldu derdim. Niye bunlar konuşulmadı? Niye bu tartışma? Niye biz bağımsız bir kadroyu bir araya getirecek, diğer siyasi partileri daha geniş, sendikasını, meslek örgütünü bir araya getirip bir iklimi, bir cumhuriyet iklimi yaratabilecek imkan ve kabiliyetteyken niye her yerin darmadağın olduğu, herkesin foyasının çıktığı, A K P'sinin, M H P'sinin, İYİ Parti'nin, C H P'nin bilmem neyin mide bulandırdığı bir ortamda namuslu ve ahlaklı bir duruş Türk milletinin kalbini ve iradesini alacaktır ve önümüzdeki oyunu biz kuracağız diye güçlü güçlü durduğumuz yerde ne diye dar bir koridorun içerine Cumhuriyet teslim etmeye çalışıyoruz? Cumhuriyet'in temsiliyeti burası mıdır? Cumhuriyet Mustafa Kemal burada mıdır? Bu kadar da mıdır? Elbette buranın içinde Cumhuriyet Mustafa Kemal severler ya da buraya gönlünü vermiş kadrolar vardır. Burayı demiyor. Ama aynı orijinli, aynı yerden gelen bir Sinan Oğan'a da şahsi bir şey demiyorum. Çok iyi, en güzel insan olabilir. Dediğim gibi en iyi kıyaslama yapıyor. Cem Gürdeniz de olsa, Nihat Genç de olsa. Ne için diyor? Biz Cumhuriyeti temsil etme adına Bu dar alan, dar kadro ve hızlı bir aksiyon alındı, edildi. Burayı ben anlamadım. Ve onun için diyorum ki, hani şey derler ya, tweet atarlar A K P'den falan ya da işte herhangi bir siyasi partiden ayrılırken en sağlıklı, en böyle şey, gördüğüm lüzum üzerine partimden <laughs> istifa ediyorum falan diye. Gördüğüm lüzum üzerine şunu söylüyorum. Allah herkesin kalbine göre versin. Biz Cumhuriyet ve Cumhuriyet politikası demeyi, Cumhuriyet'in çocukları demeyi ve Cumhuriyet bileşeni dediğimiz işi örmeye devam edeceğiz. üç yıldır, dört yıldır yaptığı gibi Veryansın'ın Cumhuriyet fikriyatını devrimci, laik ve bu fikriyatın üzerine bir nesli. Şunu gördüm ama siyaset öyle bir şey ki, siyasi mekanizmalar öyle bir şey ki karar mekanizmasını, cepheyi senin kurmadığın, merkezde olmadığın yerde eninde sonunda senin dışında, iradenin ya da o düşüncenin dışında bir şey gelişiyor. Tipik sağda gördüm. ATO'da gördüm ben bu işi. ATO seçimlerinde, ATO seçimlerinden sonra. Acayiptir. O sağ var ya, inanılmazdır yani. Tıklı bir dakikanın içinde oradan o gelir, buradan bir lan ne oldu dersin falan, iş bitmiş gitmiş yani. Çok hızlı reaksiyon, çok hızlı şeyler verir. Bunların evveliyatı var mıdır, öncesinde var mıdır falan. Bu, bunu anlayana kadar zaten ata alan Üsküdar'ı geçmiş olur. Şimdi Rıfat Serdaroğlu'nun açıklamasına ve bileşen içerisindeki bu ittifak oluşurken en başta bir saat iki saat öncesine kadar beraberdik bilmem neydik denilirken Rıfat Serdaroğlu'nun Doğru Parti'nin yapmış olduğu irade açıklamasıyla biz bu oyunda yokuz deme işine gelelim. Ne yaptı o da açıklamayı yaparken? Belki de en haklı, en meşru olduğunu düşündüğü, ya bu işler olurken ederken soran yok, danışan yok, bilmem ne. Niye bu işler konuşulmadı, edilmedi, bize bir dayatma formülüyle geldi dediği temelde itirazı bu olduğu halde şöyle bir cümle girerek bütün bütün doğrusunu ya da pozisyonunu da yerle yeksan etti. Ben burada Rıfat Serdaroğlu'nun çok büyük, Doğru Parti'nin çok büyük hatalı bir açıklama yaptığını, çok büyük bir yanlış bir açıklama yaptığını düşünüyorum. Ne dedi? İki seçenek, iki seçenekte olan bir yapı, üçüncü bir aday çıkartmanın, Rıfat Serdaroğlu'nun açıklamasını bir getirelim, tam ifadeleri alalım istersen. Üçüncü bir aday açıklamasının zarar verici, bilmem A K P'ye yarayacağını söyleyerek ederek buradan çekildiğini söyledi. Sonra gerekçelerini, diğer asli gerekçelerini tali gerekçe gibi koydu. Asli gerekçe olarak üçüncü aday modeline karşı olduğunu söylediği anda oyundan da düştü, geçmişi de düşmüş oluyor. O halde sen bu zamana kadar neredeydin kardeşim? O halde bu zamana kadar Cumhuriyet İttifakı, Ata İttifakı falan diye bir araya niye geldin? Üçüncü bir aday göstermeyecektin, etmeyecektin. Üçüncü bir aday talebin yoktu. Sonuç altılı masanın adayına çalışılacaktı. Burada ne ittifak gibi gibi elli tane, bir milyon tane şey söylenir. Buradan nasıl çıkar? Şimdi olan iklim nasıl? Demek ki Rıfat Serdaroğlu ve Doğru Parti Kılıçdaroğlu'na eklemlenecek, altılı masaya eklemlenecek bir cümlenin, bir yolun önünü açtı. Ya da kafa beyin hep oradaydı. Buraya da bakış budur. Orası ne derse ne söylerse söylesin şimdi. Benim kafamdaki yargı, bakış bu. Oraya onu söylüyoruz.
Adalet Partisi'ne gelelim. Herkese söylüyoruz bakın yani kimseye de bırakmıyoruz. <laughs> Yarın bir gün kim, kim sevecek, kim edecek, kalpler kırılacak ve Adalet Partisi'ni seven, Doğru Partisi seven, Zafer Partisi seven şimdi herkes falan. Biz buradayız. Yarın da burada olacağız Allah'ın izniyle, öbür günde ölmez kalmazsak yani. Cumhuriyet diyeceğiz, Mustafa Kemal diyeceğiz ve inanmış samimi bir iradenin peşinde olacağız. Vecdet Özde diyor ki onlar da mesela bu bütün bu aksiyonları, hızlı gelişen aksiyonlara rağmen oyunun içerisinde ya da programın içerisinde net olmadan ya da bu önüne gelen işi, gücü kabul etmek zorunda kalan bir yapıda olmak, bu da benim eleştirim. Niye diyemediler mesela Vecdet Özde, Rıfat Serdaroğlu da onlar da. Ya durun ne oluyor bir dakika ya. Ya biz üçümüz varız tamam da şu parti şu parti şu parti de olsun. Arkasından bir ittifak açıklamasını yapalım. Üç gün sonra beş gün sonra ortak aday. Ortak ama. Ama bizim de dahil olduğumuz, bizim de konuşup bizi de adam yerine koyan bir iradenin içerisinden çıksın diye bir tavır göstermesini beklerdim. Orada da ben siyasetin pragmatistliğini görüyorum. Yani kardeşim elde başka bir şey yok. Elde olan bu, tamam böyle olmasa iyiydi ama oldu, ne yapalım? Nereye gidelim bu saatten sonra iradesi var. En anlaşılabilir tavır da herhalde Adalet Partisi'ndeki tavırdır. Buna dair de onlara da Allah diyorum hepinizin kalbine göre versin. Önce kalbine göre versin, ondan sonra yolunu açık etsin diyorum. Kalplerde başka bir şeyler, güçler varsa onları da milletin önüne Allah çıkarsın inşallah diyorum. Ha Rıfat Serdaroğlu'nu bir ver bakalım, ona bir bakalım.
Tanımaktadır. Adaylığı halinde kişisel itiraz dilekçesinin örneğini yakında kamuoyu ile paylaşacağız.
Ha sesli açıklama. Ha gerek yok. Millet zaten herhalde şey. Açıklamayı açıklamayı izledi, duydu, gördü, etti falan. Bu süreçten sonraki en önemli durumunda seçim sonrası, seçimden sonra özellikle büyük mücadelenin aynı bu azim ve kararlılıkta gitmezse o zaman o zaman eksiye düşeceğimiz, o zaman geriye düşeceğimizi düşünüyorum. Olası diyelim ki altılı masa iktidarı. Senaryoları geliştirin, kafamızda yapalım edelim mesela. Altılı masa iktidarına karşı A K P A K P muhalefetini bilmem gelişmesin. Yani önümüzdeki dönem birinin indiği, birinin çıktığı, birinin üç ay, birinin beş ay, altı ay sonra, bir yıl sonra tekrar seçimlere gidecek. Önümüzdeki beş on sene en aşağı hakikaten büyük mücadele ve büyük savaşlarla geçeceğini düşündüğüm süreç. Biz Cumhuriyet İttifakı'nı, Cumhuriyet felsefesini, düşüncesini kendi yüreğine ve kalbine, kafasına, beynine ve namusuna nakşetmemiş bir kadro olmaksızın bu yapıyla savaşıp, bu iradeyi alıp Var olan, şimdiye kadar gelmiş olan hukuksuzluk, zenginleşme araçları, yolsuzluk, tarikat, cemaatler ilişkisini sorgulayacak bir iradenin gelebileceğini düşünmüyorum. Sorgulayacak ve önümüzdeki süreçte adaleti ve hukukun gereğini yapacak, Türk milletinin iradesini koyacak, sığınmacı politikasından ekonomi politikasına kadar, sağlık politikasından özelleştirme politikasına kadar, tarım politikasına kadar yapacak olan iradenin bu cumhuriyetin çocuklarının yüksek, yüksek azmiyle, yüksek çabasıyla oluşabileceğini düşünüyorum. Geçken süreçler ya da idare edici süreçler ya da ara geçiş formülleriyle bu işin halledilebileceğini düşünemiyorum. Buralardan hesap sorulabileceğini düşünemiyorum. Çünkü tek burada değil hesap sorulacak yer. Diğer masada hesap sorulacak yerlerdi. Davutoğlu, Babacanların, bilmem Gültekin Uysalların olduğu, ettiği, H D P'lerin olduğu yapı Türk devlet aygıtını yöneteceğini ve burada irade sahibi olacağını düşünmüyorum. Zerre kadar düşünmüyorum. Burada başka bir şey olacak. Ne olacak, nasıl olacak bilmiyorum. Ama biz bir kaleyi, bir felsefeyi, aynı felsefe, aynı kale ve aynı programı ortaya koyamazsak önümüzdeki süreçte bunların da bunların da ana oyuncular olduğu ve bizim seyirci olduğumuz bir yerde kalırız. Tam aksi bizim oyuncu olup bunları bunları subje konusunda, bunları artık etki elemanlarını, etkilerini yerle yeksan etme konusunda bir birlikteliği oluşturmamız lazım. Ve seçim sonrası propaganda ve duruş, pozisyon o kadar kıymetli olacak ki. Hangisi olursa olsun, diyelim Kılıçdaroğlu. İstiyorum da hakikaten bizim anlatamadığımız, edemediğimiz ya da ne kadar anlatsak etsek de, ne kadar söylesek de verileri olsa da inandıramadığımız ve bizi ötekileştiren o tayfaya dair bir Kılıçdaroğlu iktidarı gelse de keşke millet de görse altını çizmiş olduğumuz tehlikeler ve iradesizlikleri, altını çizmiş olduğumuz teslimiyetleri görse etse diye yemin ederim canı gönülden de istiyorum. Canı gönülden de istiyorum. Gelsin, etsin. Sonraki süreçte ama millet şunu eninde sonunda seçecek, görecek. Kim sağlam durdu? Kim doğru durdu? Kim dün söylediği bugün hayatın içerisinde? Kim dün değil evvelsi gün durduğu ve konuştuğu yer bugün siyaset hayatının sosyal iklimin içerisinde? Aa, Kılıçdaroğlu da böyle, Babacan da böyle, Davutoğlu da böyleymiş, A K P de böyleymiş, M H P de böyleymiş değerlendirmesi. Çünkü hep derler ya bin, nes bin nasihat bir kötek işte bin nasihattan iyidir falan diye. Bir herhalde onları da yaşayacağız. Çünkü taban olarak bu iradeyi gösterecek irade ve güç olsaydı şu Cumhuriyet İttifakı diye yola çıktığımız yerde bu yapı bu aksiyonlara izin vermeyip çok daha geniş bir cepheden, çok daha sağlıklı bir yerde dururdu. Demek ki yok. Demek ki bir sendikamız yok. Demek ki meslek örgütümüz yok. Demek ki buna dair cevap verecek bir halk kitlesi yok. O halde biz de şu an büyük büyük hayallerin peşinde olup da iki ay sonra bambaşka bir iklim, bambaşka bir yönetim gelecek falan diye düşünmeyelim. Hep söyledim. Uzun vadeli, uzun gidecek bu iş. Sancılı gidecek, sıkıntılı gidecektir. Ama eninde sonunda Türk devleti ve Türk milleti kendi kaderini inşa edecektir. Burada tereddütüm yok.